Ay bir gün kapanacağım inşallah. Çok güzeldi. Baş ağrısı bağladım. Ay bir sürü de kişi gelmiş. Ay iyi ki camda yapmamışız ya. Yoksa her gören gelirdi. Neyse neyse. Hadi artık. Oh, çok heyecanlandım. Oh, derin nefes alıp vermem lazım. Oh. Ay ben de çok heyecanlandım. Zehra ablaya ne güzel hediyemi vereceğim. Bakalım beğenecek mi? <laughs> Nurcan ablam da çok katılmak istiyordu ama maalesef onun şartları uymadı. Bugün onun kütüphaneye gidip ders çalışması, ders çalışması gerekiyormuş. Evet canım arkadaşlarım, e, canım arkadaşlarımın e, <laughs> kardeşleri ve benim kardeşim. Hepiniz bu törene hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet. Hoş bulduk. Ve şimdi herkes sırayla e, şeyini buraya koyacak. Yani e, yazılı olduğu, yani kendi adının, kendi isminin yazılı olduğu o kağıtları buraya atacak. Evet Dil, ben şöyle senin için kaldırıyorum. At bakalım. E, bu da kızlar arasında bir eğlence olsun. Hadi hadi sıra kimde? Kafamıza göre gidiyoruz. Unuttun mu İdil? Ah pardon Nuriye abla. Ee, hadi hadi Meryem, Meryem. Hadi hadi Meryem. Of, durur musun bir? Hiç saygı kalmamış sende de ya. Attım işte, attım. Al, gördün mü? Gördün mü İdil? Ay İdil ya, sinirlerimi bozuyorsun. İyi ki bu kuzeniz ha. İkimiz de karayız. Kızlar tamam, tartışmanın sırası değil. Susun bakayım. Bakın. Zehra'dan sonra şu an Nuriye olarak benim ablamız. Ya bir susar mısınız? Şimdi ablama ne güzel şey atacağım. Neydi bu? Ee, kağıt atacağım şimdi şu kutuya. Son olarak sıra bende. Son değil, annemgil de var. Hem benim annem hem de Zehra'nın annesi. Evet.
Neyse hadi. Anne siz de atar mısınız lütfen? Tamam kızım. Ben yavaşça şuraya bırakıyorum. Şöyle durun. Serpil Hanım siz sonra atarsınız. Çok memnun olurum da. Benim öz kızım. Öz öz öz. Sizin kızınızın arkadaşı malum. Hadi şimdi siz atın Serpil Hanım. İyi madem ben atayım madem. Kızım çekil. Of anne tamam dur be. Hah, dur çekileyim. Ay dur benimki düştü. Evet şimdi e, birinizinkini yani bu kutuyu karıştıracağız. Ve birinizinkini seçeceğiz. Karıştıralım. Tamam. Şimdi ben elimi içine atınca ne gelecek bakacağım. Atacağım şimdi elimi içine. Evet attım. Kafamı da çevireyim de sürpriz olsun. Evet şöyle. Seçtim. Ay bugün de ne kadar kötü bir gün ya. Zaten hastayım. Hasta hasta kapanıyorum. Ah boğazım da çok ağrıyor. <laughs> Neyse bir sürü kişi gelmiş. Artık olacak o kadar da. Neyse şimdi açıyorum. Hazırsanız. İdil çıktı. İdil gel hediyeni ver bakalım. Göstermeyeceğim. Arkama saklayacağım. <laughs> Evet gösteriyorum Zehra abla, hazır mısın? Hazırım tatlım hazırım. Sen ne zaman istersen o zaman göster. Peki. üç, iki, bir. Tatam. Nasıl? Sürprizimi beğendin mi? Bak en istediğin kremi aldım sana. Al güle güle kullan. Şöyle. <laughs> Teşekkür ederim İdil'cim. Çok sağ ol. Gerçekten çok ihtiyacım vardı. Rica ederim. <laughs> Ay bu arada sana da hayırlı olsun. Kapanıyorsun çünkü. Belki yarın ben de kapanırım. <laughs> Neyse peki. Sırada tekrar bir kura var. Bu sefer bakalım kim?
İpek. İpekciğim ver bakalım hediyeni. Neymiş gerçekten, ben de çok merak ettim. Gerçekten o kadar merak ediyor musun? Evet, hadi bakalım göster. İh, tamam. Getiriyorum. Dur, bekle, bekle. Ee, tamam, sen ne zaman hazır olunca o zaman ver. Peki. Gösteriyorum. E, göster hadi. Bak sana bir gözlük aldım. Hem de mor, senin en sevdiğin renk. Al. <laughs> Beğendin mi hediyemi? Çok beğendim İpek'cim. Ben bunu evde takarım. Yuppi. Evet, tekrar bir kura. Bakalım bu sefer kim çıktı? Yaren. Benim tatlı ve güzel ve minik kardeşim. E canım kardeşim, sen ne aldın bakalım? Hani abla sen bir tane abur cubur istiyordun ya, hap şeklinde jelibonlar. Onlardan aldım. İftarda yersin. Şöyle koyayım. Hadi görüşürüz. Ve hayırlı olsun ablacığım tekrardan. Çünkü kapanıyorsun. Ben de aslında kapanmak istiyorum ama sen ne? Annem izin vermiyorsun. Kızım daha yaşın küçük. Kızım daha şöyle. Kızım daha böyle. Kızım öyle şöyle. Aman. Neyse. Evet ablacığım, beğendin mi hediyemi? Beğendim beğendim. Sırada kimmiş bakalım? Meryem. Evet Meryem, hediyelerimi alayım canım. Alayım alayım alayım. Evet, hediyem neymiş bakayım. Görmem lazım. Görmeden hediye seçemem ben. Aa yani Meryem. Ah. Evet, gösterir misin hemen? Diğer kişiler bekliyor da. Dur bir bekle, getiriyorum. Hadi hadi Meryem. Uzun saçlarım var diye bekletme beni. Bak zaten boğazım ağrıyor, hasta gibiyim. Hadi. Of aman be. Al hediyeni, al al. Al, çanta aldım. Ay ben de bu aralar Kozaklı'ya tekrar gitmek istiyorum. Çok iyi oldu. Havalar da ısındı ya. Teşekkürler Meryem. Rica ederim. Bay bay. Sıradaki kişi kimmiş bakalım? Annem. Ay canım annem bana acaba nasıl bir hediye almış? Kızım sana klasik anne hediyelerinden bir tane ee, eşarp aldım. Al yavrum. Güle güle kullan. Ay anneciğim teşekkür ederim. Benim de çok az şeyim vardı başörtüm. Senin sayende daha fazla olacak. Neyse sıradakini seçelim. Bakalım bu kim? Nuriye canım arkadaşım.
Bak, Zeynep, ben ve senin olduğun bir fotoğraf. Al bakalım. Ay çok güzelmiş. Ben bunu odamın duvarına asarım. Çok harika bir hediye. Gerçekten hepinize teşekkür ederim. Bakalım da e, seçilmemiş birileri var mı? Evet, son bir tane kalmış. O da Serpil teyze. Al yavrum. Ben de sana şunu veriyorum. Bak hani sen artık üç yüz çocuklara bakıyorsun ya. Sana veriyor Ayten teyzen. Tüm üç yüz çocuklarını. İki tanesine mama sandalye aldım. üç yüzlere göre yokmuş maalesef yavrum. Neyse sana da hayırlı olsun ha. Kapanıyor musun? Çok iyi olmuş. Neyse şöyle gideyim ben de. Oturayım şu kenarda bekleyeyim. Kızım yeme onları. Ama anne çok güzel gözüküyor. Kızım onları hep beraber yiyeceğiz. Ay çok teşekkür ederim Serpil teyze. Gerçekten çok işime yarayacak bu da. Hepinize çok teşekkür ederim. Neyse neyse. Ay ay. Ben şimdi biraz yoruldum. Dinlenmeye gidiyorum odama. Tamam sen git, biz de şimdi evlerimize dağılırız. Evet hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bu arada ha Zehra, biz bu yani bu sahurda size gelecekmişiz. Annem ki de öyle diyor. Evet Zehra abla biz de gelecekmişiz. Aslında Zeynep abla da gelecekti ama işte onun bir işi çıktı. Gelemiyormuş. Neyse neyse ben gelirim yine de sahura, tamam mı? İyi tamam kızlar, anneleriniz de geliyor mu bari? Geliyorlar geliyorlar, gelmez olurlar mı onlar hiç? Onlarsız dünya olmaz canım, olmaz. Aa, hiç mi bilmiyorsun bunları Zehra yani? Aşk olsun. Hiç bilmiyorsan ne diyeyim? Yani kırk yıllık arkadaşız. Annemin bu huyunu bilmiyorsan ne diyeyim? Ay çok yoruldum. Bir de bana sor abla. Oh. Abla şu kutu benim olabilir mi? Ramazan kutusu yapacağım da ne olur ne olur ne olur. İyi tamam karşım olsun. Oh, ben şurada biraz kestiriyorum. Şu başörtümü de çıkarayım. Çok sıcaklık yaptı. Kardeşim çok yoruldum. Vallahi çekil oradan üstüne düşerim ha. Dur abla. Şunu yastık niyetine kullan. Sana yastık getirene kadar. Şununla da biraz üstünü ört. Sana yorgan getirene kadar. Tamam mı? Of, tamam kardeşim, çok yoruldum. Lütfen git başımdan. Işıkları da kapat.
Peki abla. Kapatıyorum ışıkları. Kapattım. İyi geceler. Hmm, canım ablacığım. Hmm. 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 <laughs> Çok komik bir film. Ay, <laughs> hiç güleceğim yoktu. <laughs> Ay, ay, ay. Ay, ay o ses neydi öyle? Aa, pis böcekler, uzak durun benden. Aa, anne, imdat. Anne. Aa. Lütfen uzak durun böcekçikler, lütfen. Lütfen. Ay. Anne gel gel. En iyisi annem gelin odasına gitmek. Ay gidin buradan pis böcekler. Anne, anne böcekler bastı. Anne uyan. Uyan anne. Anne uyan dedim. Anne. Anne. Anne uyan. Uyan anne. Anne. Uf, yine mi derin yaptın anne? Uyan uyan, evi böcekler bastı. <laughs> Anne uyan uyan. Anne uyan. Anne. Anne uyan. <laughs> Anne uyansana ya. Uyanmıyor bu kadın da. Kardeşim, kardeşim. Ay hani misin misin mis. Sahur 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 vakti. Hadi uyan uyan. Bu da uyanmıyor. Tövbe estağfur. Uyansana kız. Uyan. Ev böcekler bastı, uyan. Ay hiç kimse uyanmıyor. <laughs> Bak babamı tanırsam uyanır. Baba. Bak sen hiç sese karşı gelemezsin ha. Uyan uyan. Uf, saçları hep buraya kadar gelmiş. Uyan uyan. Uyansana baba ya. Hop, bu da mı uyanmıyor işte, bu da mı uyanmıyor? Kızım. Kızım hadi uyan. Kızım. Sahur vakti. Hala uyuyorsun ya, ne diyeyim? Uyan kız uyan. Bak arkadaşın Gil gelecek. Kızım. Uyanmayacaksan boşa uğraştırma beni. Of, of kızım of. Kızım.
Aa, anne uyandın mı? Anne oldu mu? Ne diyorsun kızım? Işıkları açayım dur be. Tamam şimdi anlat, ne oldu? Anne. Ee, böcekler nerede anne? Ne böceği kızım? Neden bahsediyorsun sen? Anne böcekler geldi ya. Evi bastı ya. Siz ne zaman uyandınız? Ben kardeşimi de uyandırmaya çalıştım. Seni de uyandırmaya çalıştım. Babamı da uyandırmaya çalıştım. Hiçbiriniz uyanmadınız. Sabahtan beri böceklerle savaşıyorum. Ah kızım rüya görmüşsün. Hadi yürü sahura sahura hadi hadi. Koş. Bak peynirli börekler bitiyor ha. Birazdan ezan da okunur. Hadi kızım hadi. Kalk kızım kalk kalk. Uykucu olma. Kalk. Kalk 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 kalk. Anne iki dakika daha yatayım. Dur şu ne yapacak dur. Anne dur böcekler gelmiyor ya. Dur bir dur. Kızım şu organını da bir daha sofraya gelme. Tüm tozların hepsi ağzımıza giriyor. Hah, şöyle atalım. Gel kızım buraya gel. Anne iki dakika daha uyusaydım en heyecanlı. Kızım hadi heyecanlı heyecanlısı yok hadi. Şura, şu odanın ışığını da kapatayım bari.